Arafat'ı kim öldürdü?
Arafat zehirlendi deniyor. Ya bu Fatih Sultan Mehmet'in ölümüyle de belki benzerlik ama
Evet. Ama e, o kadar belli ki bu e, şey görüntülerini hatırlayalım. E, o öpücük gönderdiği çok hüzünlüydü o görüntülerde. Uçağa binerken tedavi olmak üzere.
yani analizler yapılmış, e, şey deniyor, zehir var deniyor ama ben bunları da ben bu, bunları bizzat görmedim, hiçbir şey söyleyemem. E, rahatsızlıklarının da olduğunu biliyorum çünkü bir savaş adamıydı. Bu adam hakikaten bir tarafta kürsüde konuşur, diğer tarafta bizzat yaşadığım için biliyorum. Üç gün, üç gece Trablusşam'da aynı inşaatta kaldık biz. E, şeyde seksen iki Haziran'ından e, neredeyse Ağustos'a kadar her gün ben onların mahallesindeydim. Yani o onların bulunduğu yerlerdeydim. E, çok yakın arkadaşları farklı suikastlerle öldürüldü. Yani suikast sonucu öldürüldü. Ebu Cihad'ı şeyde öldürdüler, Tunus'ta öldürdüler. Ve bir günlük operasyon sonucu. Ama Filistin adı, e, halkının kaderi keşke bu halkın kendi öz iradesiyle sağlanabilse. Çünkü bakıldığında
Şu ana kadar baktığınızda Arafat'ı nasıl konumluyorsunuz?
bence gerçek bir ulusal kahraman, bir lider.
Ya evet. Ya şöyle hocam size de soracağım. Şu anda e, be, be, mesela tabii birçok örgüt e, örgüt ismi sayıyoruz ama şu anda e, Hizbullah'ı söylüyoruz, Hamas'ı söylüyoruz.
Hatalar olabilir, yanlışlar olabilir, ayrı bir şey.
Bir de F K Ö'yü söylüyoruz, Filistin Kurtuluş Örgütü'nü ve Arafat'tan söz ediyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir karşılaştırma yapmanızı istesem e, dünden bugüne.
Ya şimdi Hamas'ın kuruluşuna ilişkin yani biraz soru işaretleri hep var. İşte İsrail'in F K Ö'yü bitirme amacıyla kurduğu örgüt. Çünkü Orta Doğu'da bu tür örgütler çok rahat kurulabiliyor. Çok rahat yapılabiliyor. Yani siz çok rahat Beyrut'un bir mahallesinde posterlerinizi koyup ben buranın lideriyim deyip elli tane adamı silahlandırıp alın. Kendi otonom sokağınızı kurabilirsiniz.
Hı.
Orada bazı şeylerin size ticari getirisini sağladığınız anda yandaki mahalleyi alırsınız. Yani öyle şeyler var mesela, bir sürü lider vardı, ben hatırlarım. Sayda'da bir adam vardı, Murabitun diye bir örgüt kurmuş. <laughs> Şey, e, bütün Beyrut'un Memme mahallesini almıştı. Daha komiğini söyleyeyim size. E, hocam bunu iyi bilir. E, bayağı otuz beş bin kırk bin kadar Türkiye kökenli Kürt vatandaşımız var bizim.
Ben onu bilmiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bunlar Türkiye'de iş bulamadıkları için Beyrut Hali'nin Beyrut Hali'nin bütün o meyve sebze ticareti de bunlar yapıyorlar ama bunların ikinci kuşakları genç çocuklar.
Oraya göç etmiş.
Hı hı.
E, halde çalışmak yerine e, Veli Can Bolat'ın ve, ve, ve hayır, Veli Can Bolat'ın örgütü var.
Fransa'ya kaçıyor.
Hizb-i Takaddumi İştiraki, yani İlerici Sosyalist Partisi.
Evet.
Gelin size ayda beş yüz dolar vereyim diyor. Bana Bankalar Mahallesi'nin bütün güvenliğini siz sağlayın diyorlar. Beyrut'un da Doğu Batı Beyrut, ortada yeşil hat var. O eski Bankalar Mahallesi mayınlanmış. O bölgedeki eski bankaların bulunduğu bütün binalar
Niye bankalarda onlar? Yani en böyle süresi geçmiş Normal bankaların batıda bile itibar etmeyeceği bir çek götürüyorsun.
Ha.
Veriyor karşılığını. O kadar iyi bilgi var ki istihbarattır
A.
Hocam Lübnan'da şey para olayı bir numara.
bankacılık. Yani yirmi beş dolarlık bir çek kalmış bizde. Bir yerden yollamış biri.
Ha. Ha.
Ben onu aldım, gittim oraya babamdan. Buna ne alıyorsun? Bu geçmez artık dedi. Tamam, tarihi geçmiş ama aldım. Yani durmadım, böyle gittim. Adam baktı, etti, indi, bindi ve verdi. Zaten para çok büyük değil. Ama dolandırıcılığa yetmeyecek, değ- değmeyecek bir para.
Ha. Ha.
Ve ne olduğunu biliyor yani. O anda irtibata geçilmez onun için o günkü vasıtalarla altmışlı yıllar. Bu mesela bütün ticari sözleşmeler böyle. Eski Orta Doğu tüccarının söze güvenen, kafası işleyen, coğrafya istihbarat bilen, yani falanca aşiretin adamları bize bu kazığı atmaz.
Güven, güven çok önemli.